Merhaba sevgili çocuklar, sevgili velilerimiz ve danışmanlarımız. Ufka Yolculuk 9, İlkokul, Ortaokul ve Lise kategorileriyle ilgili bir tanıtım videosu yapmak istedim. Çünkü çocuklardan o kadar çok soru geliyor ki tek tek cevaplamaktansa bu şekilde bir video hazırlamayı düşündüm. Bu seneki yarışmamızın konusu sağlıklı yaşam. Yarışma kitaplarımız bu yıl ilk defa iki isimde basıldı. İlkokul kategorimizin kitapları Nereden Geliyor Bu Sesler ya da İçimdeki Dostlar. Bunların içerikleri aynı. Hangi kitapları okursanız okuyun aynı sorularla karşılaşacaksınız. Ortaokul kategorisi kitabımızın isimleri Ufyo, Kacu ve Luk, Bir Acayip Yolculuk. Diğeri de Hastasızhane. Yine bunların da içerikleri aynı. Lise kategorisi kitabımız Sağlık Olsun'du. Sonraki kitabımız Sağlıklı Beslen ve Sağlıklı Yaşa olarak belirlendi. Bu kitapların hepsi aynı olduğu için hiçbir sorun yok. Her kitaptan da sınava hazırlanabilirsiniz. Yarışma takvimimiz özellikle çok soruluyor. Önce deneme sınavımız 21 Mart'ta yapılacaktı. Bu tarih 28 Mart 2021'e ertelendi. Onun için 21 Mart'ta sınava giremeyen öğrenciler hiç üzülmesinler, sürekli yazıyorlar çünkü. 28 Mart'ta olan deneme sınavına katılmanızı öneririm. Bu sınavda alacağınız puanlar, notlar hiçbir şekilde diğer sınavları etkilemeyecek. Sıfır dahi alsanız, hiç soru yapmasanız da en azından soruları görün. Çünkü deneme sınavındaki soruların benzerleri, hatta aynıları birinci aşama, ikinci aşama sınavlarda karşınıza çıkabilir. Onun için deneme sınavına mutlaka katılın. Birinci aşama sınavımız bu önemli. Buna mutlaka katılmanız gerekiyor. 11 ve 12 Nisan'da yapılacak. Sabah 8'den akşam 8'e kadar herhangi bir saatte sınava katılabilirsiniz. Yalnız çok geç saatlere bırakmanızı önermem. Çünkü internet kopar, herhangi bir soruna karşılaşırsanız sınava katılamayabilirsiniz. Onun için uygun saatlerde sınava katılırsanız iyi olur. Birinci aşama sınavını onu ileriki video sayfalarda açıklayacağım. Geçip de ikinci aşamaya hak kazananlar 23 Mayıs'ta ikinci aşama online sınava katılabilecekler. Yine onun da giriş yerlerine nasıl katılacaklarını birazdan açıklayacağım. 24 Mayıs'ta sınav soru ve cevapları açıklanacak. 1 Haziran'da sınav sonuçları açıklanacak ve 5 Haziran'da Türkiye ödül töreni yapılacak.
Ödüllerimiz neler? İlkokul kategorisi için aslında ilkokul, ortaokul, lise kategoriler için ödüller aynı. Bunların özelliklerine <coughs> Ufka Yolculuk sitesinden bakabilirsiniz. Örneğin birinciye laptop ve elektrikli kaykay. Tabii birinciye verilen laptopun özellikleri biraz daha yüksek. İkinciye yine laptop ve elektrikli kaykay. Üçüncüye de laptop ve elektrikli kaykay verilecek. Dördüncü ve 10. olanlara cep telefonu ve elektrikli kaykay verilecek. 20. ile 11 ile 11. ile 20. derece arasında olan öğrencilere akıllı saat ve bisiklet verilecek. 21. ile 50. arasındaki öğrencilere de bisiklet ve Bluetooth kulaklık verilecek. Ayrıca ilk, orta ve lise öğrencileri için ayrı ayrı olmak üzere ayrıyeten il ödülleri var. İl ödülleri her il için farklı çünkü illerdeki bunu kuruluşlar verdiği için her ildeki ödül farklı. Bunu İl ödüllerine de yine ufkayolculuk.com sitesinden bakıp bunları görebilirsiniz. Burada ilkokul, ortaokul ve lise kategorisi ödüllerimizi de gördük. Ayrıca danışmanlara da ödüller var. Birinciye 5000 lira, ikinciye 4000 lira. Bu şekilde burada gördüğünüz gibi 20.ye kadar danışman ödülleri veriliyor. Şimdi birinci ve ikinci aşama sınavlar hakkında biraz bilgi edinelim. Birinci aşama online sınav nasıl olacak? Belirlenen tarih ve koşullarda ufkayolculuk.com adresi üzerinden online olarak yapılacak. Sınav sonucunda da puan ve sıralamaların belirleneceği eleme sınavıdır. Birinci aşama online sınavına katılmak zorundasınız. İster evinizden, istediğiniz yerden kendi tabletinizle, bilgisayarınızla bu birinci aşama online sınava giriyorsunuz. Daha sonra ikinci aşama online sınavda, birinci aşama sınavda başarılı olan yarışmacıların kaydoldukları il ya da ilçelerde açılacak sınav merkezlerinde kendilerine özel belirlenen saatte online olarak yapılacak ve sınav sonucunda puanların Türkiye çapında, il çapında, ilçe ve okul çapında sıralamalarının belirleneceği final sınavıdır. İkinci aşama sınav tabii ki daha önemli. Sınav yerleriyle ilgili bilgilerimiz: birinci aşama online sınav, dediğim gibi birinci aşama sınava katılacak yarışmacılar internet olan herhangi bir bilgisayar, tablet PC veya akıllı telefondan yarışmaya istedikleri yerden katılabilecekler. İkinci aşama sınavda buna da hak kazananlar 15 veya daha fazla yarışmacının katıldığı bir bölgede gönüllü gözetmen sayısına bağlı olarak il yarışma heyeti tarafından sınav merkezleri açılacak. Yani size belirtilen yere gideceksiniz. Orada sınava online olarak yine katılacaksınız.
Yarışmaya katılım şartları nelerdir? Başvuru formunu doldurarak yarışmaya başvuran yarışmacılar birinci aşama sınavına katılacaklardır. Birinci aşama sınav sonucunda her kategoride Türkiye'de ilk 10.000'e girenler, bakın çocuklar, Türkiye'de ilk 10.000'e girerseniz ikinci aşamaya girmeye hak kazanacaksınız. Ayrıca ilk 10.000'e giremeseniz de il bazında ilk 15'e giren yarışmacılar da Türkiye sıralamasında ilk 10.000'e giremeseler de yine ikinci aşama sınava girmeye hak kazanmış olacaklar. Yani ilk 10.000'e girebileceksiniz ya da ilde ilk 15'e girmeniz gerekiyor ki ikinci sınava girebilirsiniz. Yarışmacılar ikinci aşama sınava başvuru formunda beyan ettikleri ilin merkez ve ilçelerinde açılacak olan sınav merkezlerinde girebileceklerdir. Dereceye giren yarışmacılar yarışmaya katıldıkları ilde ikamet ettiklerini bir belge ile ibraz etmeleri zorunludur. Dereceye girdikleri ilde ikamet ettiklerini ibraz edemeyen yarışmacıların hakları bir sonraki dereceye devreder. Bunu kayıt sırasında eğer yanlış kayıt yaptıysanız Ufka Yolculuk sitesine bunu bildirip bilgilerinizi düzeltme imkanınız var. Yarışma sınav merkezleri yarışmacılara e-posta veya SMS yolu ile bildirilecektir. Her halükarda sınav merkezleri hakkındaki gelişmeleri yarışma sitesinden takip etmek yarışmacının sorumluluğundadır. Yani bilgilerinizi mutlaka ufkayolculuk.com sitesinden takip etmeniz gerekiyor. Birinci aşama sınav sonucunda merkezi ve il ödülü verilmeyecek olup ödüller ikinci aşama sınav sonucunda dereceye giren yarışmacılara verilecektir. Yani birinci aşama sınavında derece alsanız da herhangi bir ödül alamayacaksınız. Bütün ödüller ikinci aşama sınavın sonucunda verilecektir. Yarışmanın yapılacağı yerler: Birinci aşama sınavı ufkayolculuk.com web sitesi üzerinden 11 ve 12 Nisan 2021 Pazar ve Pazartesi günleri sabah 8'den akşam 20 saatleri arasında yapılacaktır. Bu önemli. İkinci aşama sınav salgın hastalık şartlarının uygun olması, etkinlik ve yarışmaların yapılmasına izin verilmesi durumunda yine ufkayolculuk.com sitesi üzerinden yayınlanacak. Türkiye sınırları içerisindeki sınav merkezlerinde bilgisayar, tablet PC veya akıllı telefon aracılığıyla 23 Mayıs 2021 Pazar günü yapılacaktır. Salgın hastalık şartlarının uygun olmaması durumunda yarışma ileri bir tarihe ertelenebilecektir ki geçen yıl bu tarih bayağı bir ertelenmişti. Yarışmacıların sınav yeri ve saati ufkayolculuk.com web sayfasında yayınlanacaktır. Ayrıca yarışmalara e-posta, SMS yoluyla da yine telefonunuza bilgilendirme yapılacak.
Beklenmedik bir durum nedeniyle mesela internetin gitmesi, hat düşmesi, şarj bitmesi gibi bir sorun yaşadığınızda sorunu giderip sisteme tekrar giriş yaparak sınava süre kaybı yaşamadan kalındığı sorudan devam edilebilir. Bu hak sınav esnasında toplamda 3 defaya mahsus bunu yapabilirsiniz. 3 defadan fazla sistemden çıkılması halinde sınav sonlandırılacak ve işaretleme yapılan sorular sadece değerlendirecek. Yani 3 defa sınava girip çıkma şansınız var. O yüzden biraz dikkatli olmak gerekiyor. Sorular ilkokul ve ortaokul kategorileri için 4 çoktan seçmeli seçenekle, lise kategorisi için de 5 çoktan seçmeli olacaktır. Geçen yıl ilkokullarda 3 seçenek vardı. Bu yıl o da 4'e çıkarılmış. Değerlendirme yapılırken birinci aşama sınavda alınan puanın ikinci aşamadaki sınava hiçbir şekilde etkisi olmayacak. Ve çocukların çok fazla sorduğu sorulardan biri, soru sayıları çok soruluyor. İlkokul kategorisinde birinci aşamada 30 soru var, ikinci aşamada 45 soru sorulacak. Ortaokul kategorisi birinci aşama sınavı 40 soru, ikinci aşama sınavı 60 soruluk ve lise kategorisi birinci aşama sınavında 60 sorumuz var ve ikinci aşamada da 75 tane soruyla karşılaşacaksınız. Evet, birinci aşama sınav puanlaması nasıl yapılacak? 3 kategoride tabii ki ayrı ayrı ele alınacak. Değerlendirme sonucunda sıralama yapılacak. Sıralama yapılırken puanlarda eşitlik olması durumunda, bakın burası önemli. Eğer puanlarınız eşitse yarışmacıların sorulara cevap vermede kullandığı süre hesaplanarak toplamda sorulara daha kısa sürede cevap veren yarışmacı üst sıraya çıkacak. Mesela her iki öğrenci de eşit puanı aldı. O zaman süreye bakılacak. Daha kısa sürede cevap veren tabii ki öne geçmiş olacak. Her soru kendi içerisinde değerlendirilip yüzdelik dilimi hesaplanacaktır. İlkokul ve ortaokul kategorileri için 3 yanlış en düşük puanlı bir soruyu götürecek. Bu da önemli. Lise kategorisinde de 4 yanlış en düşük puanlı bir soruyu götürecek. Yani yanlış olduğunu tahmin ettiğiniz soruları fazla işaretlememeye çalışın. İlkokul, ortaokul ve lise kategorilerinin derecelendirmeleri kendi içerisinde puan sırası ve ödül sırası olarak iki alanda yapılacak. Ayrıca Türkiye, il, ilçe ve okul şeklinde de 4 ayrı bölümde yapılacaktır. Danışman kategorisi şartlarına bakalım. Bu da çok soruluyor. Danışman kim olabilir? Şartları nelerdir? Milli Eğitim Bakanlığı kadrolu sözleşmeli öğretmenleri, öğrenci ebeveynleri, yani anne babanız, herhangi bir büyüğünüz de danışmanınız olabilir ve Ufka Yolculuk Gönüllüleri danışman kategorisine yer alabilirler. Ufka Yolculuk Merkez, İl ve İlçe Komisyonlarında görev alan gönüllüler ve 20 yaşından küçük olanlar danışman kategorisinde yer alamazlar. 20 yaşından küçük olmamanız gerekiyor. Danışman kategorisinde yer almak isteyenler ufkayolculuk.com adresi üzerinden kendi adlarına hesap oluşturarak ilgi alanları doldurup danışman başvurusunda bulunması gerekmektedir. Başvurusu onaylanan hesaplar danışman kategorisinde yer alacaktır. Az önce zaten hediyelerinde göstermiştik. Danışman kategorisinde değerlendirme için kategori fark etmeksizin yarışmacı kaydı yapabilir. Mesela bir danışman hem ilkokuldan hem ortaokuldan hem de liseden yarışmacı kaydı yapabilir. Şunu da söyleyeyim, danışmanlar hiçbir şekilde sınava girmiyorlar. Bu da çok soruluyor. Biz hangi kitaptan sınava katılacağız diyorlar. Danışmanlar için bir sınav yok. Onlar sadece kaydettikleri öğrencilerin kazandıkları puanlarla ödül alabiliyorlar. Evet ve slaytımız burada sona erdi. Tüm öğrencilerimize ben başarılar diliyorum. Daha sonraki videolarımı da izlemek için kanalıma abone olursanız bütün videolardan haberdar olabilirsiniz. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.